Günün birinde yemyeşil bir ormanın derinliklerinde Bilge adında yaşlı ve bilge bir köpek yaşarmış. Bilge, tüm orman hayvanları tarafından saygı görürdü çünkü her zaman adil davranır, herkese yardım eder ve sahip olduğu az şeye şükrederdi. Aynı ormanda yaşayan Açgözlü adında bir kurt da varmış. Açgözlü, ne kadar yiyecek bulursa bulsun, asla yetinmez, hep daha fazlasını isterdi. Sürekli olarak başkalarının payına göz diker, elinden geldiğince kendisi için toplardı. Bir kış günü ormana büyük bir fırtına geldi. Kar her yanı kapladı, yiyecek bulmak imkansız hale geldi. Bilge köpek, yazdan biriktirdiği az miktardaki yiyeceği idareli kullanarak idare ediyordu. Hatta komşularıyla da paylaşıyor, onların da aç kalmamaları için elinden geleni yapıyordu. Açgözlü kurt ise yaz boyunca o kadar çok yiyecek toplamıştı ki yuvası hınca hınç doluydu. Ancak yine de başkalarına vermeye yanaşmıyordu. Ben topladım, hepsi benim diye düşünüyordu. Ama o kadar çok yiyeceği vardı ki bir kısmını yiyemediği için bozulmaya başladı. Fırtına bitip güneş açtığında açgözlü kurt bozulmuş yiyeceklerinin başında oturmuş, hem aç hem de mutsuzdu. Ne kadar çok şey olsa da hiçbirinden faydalanamamıştı. Bilge köpeğin yuvasına doğru yavaşça yürüdü. Bilge, komşularıyla birlikte son kalan yiyeceklerini paylaşıyor, neşeli sohbetler ediyordu. Açgözlü kurt bu manzarayı görünce içten içe utandı. Ne kadar çok şeye sahip olursa olsun, paylaştığı ve mutlu olan Bilge köpek kadar huzurlu değildi. Bilge köpek, kurdu fark etti ve onu sofrasına davet etti. Açgözlü kurt, hayatında ilk kez gerçekten doyduğunu ve bir topluluğa ait olduğunu hissetti. O gün anladı ki gerçek zenginlik sahip oldukların değil, paylaştıklarındır.